Merhaba, hoş geldin. Bu videoda kağıttan origami köpek yapacağız. Gördüğünüz gibi kağıdımız kare şeklinde. Bir tarafı renkli, diğer tarafı ise düz beyaz. O zaman kağıttan origami köpeğimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle beyaz kısmı üste gelecek şekilde başlıyoruz. Karşılıklı kenarları getirecek şekilde ortadan katlıyoruz. Açıyoruz. Diğer yöne doğru aynı şekilde katlıyoruz. Açıyoruz. Şimdi çapraz olarak katlıyoruz. Üçgen gelecek olacak şekilde ve açıyoruz. Şimdi kağıdımızı böyle yaptık. Bu kenara aldık. Ortadaki oluşmuş olan noktanın üzerine getirip küçük bir üçgen olacak şekilde katladık. Ve burayı bastırdık. Aynı şekilde karşı taraftaki kenara aldık. Küçük bir üçgen olacak şekilde ortadan bu şekilde katladık. Aynı işlemi aşağıya da yapıyoruz. Şimdi ters çevirdik. Bu taraf aşağı gelecek şekilde. Buradaki üçgeni dışarı alıyoruz. Ortadan parmağımızı ittiriyoruz ve bu tarafa doğru katlıyoruz. Aynı işlemi karşı tarafa da yapacağız. Üçgeni aldık dışarı, katladık. Bu kısmı ortadaki çizgiye getirdik ve buradan bastırdık.
Böyle bir görünüm elde ettik. Şimdi şuraya parmağımızla batırıp şuradan şöyle katladık. Aynı şekilde burayı da parmağımızla bastırıp şuraya üçgen olacak şekilde buradan katladık. Yukarıdaki kenara aldık. Ortadan katladık. Kaldırdık. Alttaki üçgeni öne aldık. Ters çevirdik. Şimdi şurada bir çizgimiz var. Önceden oluşmuş olan. Şu kenara aldık. O çizgiye gelecek şekilde buradan katladık. Açtık. Ondan sonra buradan bu tarafa doğru katladık. Orta çizgiye ve katladık. Açtık tekrardan. Buradan parmağımıza tuttuk. Katladığımız yerlerde bu şekilde katladık. Bir bu tarafa, bir de bu tarafa katlıyoruz. Ardından ters çeviriyoruz. Buradan tutup yukarı doğru katlıyoruz. Sonra bunu yukarı kaldırıyoruz. Bu önceden ortadan oluşmuş yerden bu şekilde katlıyoruz. Köpeğimizin ayakları, burada kuyruğu olacak, burada da kafası olacak. Şurayı bu tarafa doğru önce bir katladık. Ardından bu tarafa doğru katladık. Sonra açtık. Parmağımızla ittirdik ortadan. Buraya gelene kadar ve böyle katladık. Şimdi şu ucu tutuyoruz. Buraya katladık. Ondan sonra bunu yukarı katladık. Açtık. Burada kat yeri oluştu. Şöyle gördüğünüz gibi bunu içeri doğru katlayacağız. Ve üstüne kapatacağız. Bu şekilde. Şimdi şurayı burnunu yapıyoruz. Bir daha katladık. Açtık. Dışarı doğru katladık.
Ve kapattık. Kafasının arka tarafındaki kıvrımı da şu şekilde katladık. Şimdi kafası tamam. Bunlar ayaklarıydı. Şimdi kuyruğunun yapacağız. Şu ucu alıyoruz. Aşağıya doğru şu şekilde katlıyoruz. Ondan sonra şurayı alıyoruz. Bu tarafa doğru katlıyoruz. Açıyoruz. Oluşturduğumuz katı içeri doğru katlıyoruz ve kapatıyoruz. Ve origami köpeğimiz oluştu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Siz de kendi evinizde origami kağıttan köpek yapabilirsiniz. Yapması çok kolay. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.